Tekrar merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bu derste artık oynanışla ilgili bir çevre tasarımı oluşturacağız. Ancak öncelikle nerede kalmıştık? Şöyle hatırlayalım. Unity arayüzünü tanıdıktan sonra bir oyuncu eklemiştik sahneye. Ben Ruby'yi tercih etmiştim player karakter olarak. Yine bir script oluşturmuştuk. Bu scriptle de Ruby'yi ilişkilendirip Ruby'nin projeyi başlattığımızda e, X düzleminde, X ekseninde hareket etmesini sağlamıştık. Tabi kurs kapsamında bize sunulan dokümantasyonda bu hareket çok hızlı gerçekleşiyordu. Biz bunu biraz daha net görebilmek için burada gördüğümüz gibi değeri düşürmüştük. Aynı zamanda çeşitli debug fonksiyonları, e, debug komutları oluşturmuştuk. E, bunları da debug kısmında yazdırmıştık. Şimdi artık bir oyun çevresi oluşturmaya başlayacağız. Environment noktası bizler için önemli çünkü aslında oyunun asset'inin zenginliğini gösteren bir yönü var. Elbette çok iyi kodlar yazabiliriz ancak oyunun görünümü de e, oyuncular için oldukça önemli bir bileşen. Dolayısıyla asset kısmını Unity'de oluştururken kullanabileceğimiz bazı pratik araçlar var. Bu derste onlardan bir tanesi olan Tilemap sistemini göreceğiz. Bu kısımları elbette sizler okuyabilirsiniz ama ben videonun çok uzamaması için zaten açıkladığım da için bunları geçiyorum. Burada ne yapacağınıza dair bir overview sizlere sunuluyor. Bunları tamamlandı olarak e, işaretleyip devam edebiliriz. Öncelikle yapmamız gereken şey arkadaşlar bir tilemap oluşturmak. Tilemap Unity tarafında başarılı çalışıyor. Kullanışlı bir yönü var. Dolayısıyla bu kurs kapsamında da takip etmemiz önemli olacaktır. Bize şu avantajı sağlıyor. Normalde Unity'ye dönelim. <coughs> Unity'de sahnemize nesneleri elle yerleştirip kullanabiliriz. Örneğin art kısmına tekrar geleyim. Ruby'de bazı tile'lar var zaten. Bunlar bakın sprite. Dolayısıyla bunları sahneye atıp aynı Ruby gibi sahnemde kullanabilirim. Ama bunlar bir arka plan oluşturacağı için ne yapmam gerekir? Bunları böyle tek tek konumlandırmam, şöyle yerleştirmem lazım. Ancak bu bir seviye tasarımı bağlamında çok kullanışlı bir örnek değil. Çünkü yerleşimlerimin simetrik olmama durumu söz konusu. Dolayısıyla bu oyunda fark edilecektir. Burası biraz daha yukarıda. Zaten bunu oyun görünümünde de görebiliyoruz. Aynı zamanda çok düzgün bir şekilde bunu ayarlayabilsek bile, çünkü Unity'de e, snap e, özellikleri var. E, birleştirebiliyorsunuz belli koordinat sisteminde nesneleri ama e, bunlarla tek tek uğraşmak da ayrı bir zaman alır. Dolayısıyla bu işlemi pratikleştirmek için tıpkı Bir çizim aracını kullanırken yaptığımız bir boyama gibi, fırça gibi bu nesneleri sahneye yerleştirip level'ımızı, environment'ımızı buna göre düzenlemek <coughs> için bir araç var. O aracı göreceğiz. Bu sonradan eklediklerimi sileyim. Ve adım adım işlemleri takip ederek ilerleyelim. Öncelikle şunu yapmamı istiyor. Hiyerarşideyken dikkat edin. Sağ tıkladıktan sonra bir tilemap rectangular nesnesi oluşturmamı istiyor. Adım adım ilerleyelim demiştik. Öncelikle bunu yapıp devam edelim. Hiyerarşi kısmında sağ tıklıyorum. iki D Object'e geliyorum. Burada tilemap zaten geldi. Rectangular şeklinde tilemap'imi oluşturdum. Bunu yaptığımda iki tane nesne oluştu. Bakın, grid ve bunun altında tilemap. Burası şu açıdan önemli arkadaşlar. Unity hiyerarşi kısmında nesneler birbiriyle iç içe geçebiliyor. Ebeveyn çocuk ilişkisi doğuyor. Bakın, bu nesne bir ebeveyn nesne. Çünkü içerisinde bir çocuk var. Child nesnesi burada yer alıyor. Dolayısıyla bunu eklediğimde sahnede de bakın sahnenin ızgaralanmış şekilde gridlere ayrıldığını görüyorum. Yani birazdan bunları nasıl dolduracağımızı, boyayacağımızı göreceğiz zaten. <coughs> Burada grid ve tilemap nesnesini zaten anlatıyor. Grid temelde e, tile'ları bölen e, ana bir nesne. Tilemap ise bu gridin altında e, yer alan ve bu gridin render edilmesini sağlayan bir nesne. Yani Unity'de görmemiz daha anlamlı. Bakın, grid bir temel bir nesneyi oluşturuyor. Grid'de her bir hücrenin boyutu, birbirleri arasındaki mesafe ya da e, bunların türü, işte kare mi olacak, çokgenlerden mi oluşacak? Tilemap ise bu gridin altında çalışan ve render edilmesini sağlayan, bu görselleri birleştiren bir yapı olarak karşımıza çıkıyor. Uygulamada daha iyi anlayacağız. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar proje kısmında <coughs> neyi nerede yapacağımız önemli. Asset kısmına gelip art'a girip hangi projeyi seçtiysek onunla ilgili tile'ları almamızı istiyor ve burada bir tiles adında klasör oluşturmamızı bekliyor. Şimdi tekrar Assets'e gelin, birlikte ilerleyelim. Art. Ben Ruby'yi seçmiştim. Dolayısıyla Ruby ile ilgili bir environment oluşturmam daha akıllıca olur. Geldim, burada sağ tıkladım. Create folder, Tiles adında bir klasör oluşturdum. <clears throat> Tiles sizin de <clears throat> anlayacağınız gibi Buradaki her bir tile'ı yönetebileceğim bir alan sağlayacak bana. Devam edelim. Yine bunun içerisinde girip iki D tiles ve rule tile oluşturacağım. Yani tile için bir kural oluşturacağım. <coughs> Yani arkadaşlar, şuradaki P N G dosyalarını, sprite dosyalarını doğrudan kullanamıyorum. Bunun için tiles'a gelip create iki D tiles ve rule tile seçeneğini seçiyorum. Ve buna tile bir adını veriyorum. Bunu yaptığımda bakın bir nesne oluştu. Ve bu tile nesnesini seçtiğimde inspector kısmında bunun bir tane sprite aldığını görüyorum. Dolayısıyla buradan select diyerek tile yaratma karşıma çıkıyor. İlgili tile'ı seçebilirim. Ya da arkadaşlar, şu Ruby kısmına gelip seçiliyken rule tile, buradaki ilgili nesneyi sürükleyip burada select'in içerisine bırakabilirim. Bu ikisi de mümkün. Tekrar tiles klasörüne geleyim. Tile birim seçili. Devam edelim. Bunu yerleştirmeyi de göreceğiz. Şuradan tile'ı seçtik ve tile bir olarak adlandırdık. <clears throat> Tamamen olarak işaretlemeyi unutmayın sizler. Ben zaten buraya kadar işaretlediğim için e, eklemiyorum bunu ama ikinci kursun ikinci bölümünde bunu da yapmaya başlayacağız. <clears throat> Şimdi burada tile'ımızı oluşturduk ancak bu tile'ı kullanabilmemizi sağlayan bir palete ihtiyacımız var. Tıpkı e, resim resimde kullanılan palet gibi <clears throat> tile'ları yönettiğimiz bir sistem. Bunun için bir tile palet oluşturacağız. Bunu Windows ikide tile palette kısmından yapacağız. Ve burada yeni bir palet oluşturacağız. Bunun ismi de Game Palette olarak isimlendireceğiz. Biz de birlikte bu aşamaya kadar gelelim. Şimdi tile map'im burada hazır ancak bu tile map'i yönetebilmem için palete ihtiyacım var demiştim. Window kısmına geldim. <clears throat> iki D tile palette gördüğünüz gibi. Bunu yaptığımda şöyle bir pencere açıldı. Bu pencerede aslında böyle ekranın üstünde durabilir. Ancak çok kullanışlı olmayacaktır. Çünkü biz hem burayı hem de sahneyi kullanabilmemiz gerekiyor. Dolayısıyla bu tile paleti yazısından tutup sürükleyip şöyle inspector'ün yanına bırakıyorum. Biraz şurayı da açabiliriz. Bakın, inspector burada. Seçili nesnenin özelliğini görüyorum. Hemen sağ kısmında tile palette var. Burada create new tile palette diyorum.
Çünkü şu an çünkü herhangi bir palet yok. Ve bunu ismini Game Palette olarak adlandırıp diğer ayarlarını değiştirmiyorum. İşte çokgen yapacaksanız siz buradan hem bu hiyerarşideki nesneyi çokgen hem de paleti çokgen yapabilirsiniz. Yine cell size'ını otomatik ayarlamasını sağlıyoruz. Şu an bir birimlik tile'lar oluşturacak. Ee, create diyerek Game Palette isimli bir tile map oluşturacağım. <clears throat> Bunu nereye kaydedeceğimizi söylüyor, soruyor. Burada eğer zaten açıkladıysa biz online yolu izleyelim, yoksa uygun bir yere kaydederiz. Sanıyorum belirtmemiş ama biz şunu yapabiliriz. <clears throat> Bu tile map'i tiles'ın içerisinde kullanacağımız için buraya kaydedebiliriz. Ama dilerseniz arkadaşlar farklı ortamlara da kaydedebilirsiniz. Mesela Ruby'nin altında da kaydedilebilir. Ya da <clears throat> daha geriye çıkıp işte art'ın altında kaydedilebilir. Şimdilik ben art'ın altına kaydetmeyi tercih ediyorum. Hatta istersek mesela bu art kısmına bir folder oluşturup tile palette diye bir hatta çoğul yaparak böyle bir klasör oluşturup bunun içerisine kaydedebiliriz. Sonuçta bu paletle sonradan işlemler yapabiliyoruz. Bu arada şunu şöyle biraz daha aşağı açalım. Çünkü burayı palet olarak kullanacağız. Yine bakalım bir şeyleri kaçırdık mı? Videoda zaten bize gösteriyor. Daha sonra işte bu tile'ı, oluşturduğumuz rule tile'ı ilgili palete sürükleyeceğiz. Bu arada kendisi burada tiles'ın içerisine tile palette kaydetmiş. Biz daha dış çerçevede bir yapıyı kullanıyor olacağız. İkisi de uygun. Şimdi bunu yaptıktan sonra buraya arkadaşlar karıştırmayalım. Aynı görsel olduğu için karışabilir. Tile bir P N G dosyasını değil, bu bir resim dosyasıydı. Bunu değil, tiles'ın içerisinde oluşturduğumuz rule tile'ı sürükleyip alıyoruz. Bakın buraya bıraktım. Bunu yaptıktan sonra bu palet seçili, burada da fırça seçili olduğu için brush'ımız aslında tıpkı bir çizim yapar gibi boyama işlemini basılı tutarak bakın gerçekleştirebiliriz. Tek tek bunları yerleştirmek oldukça uzun bir zaman alacaktı ama gördüğünüz gibi e, grid sistemini, tile map sistemini kullanarak ve tile palette aracılığıyla bu işlemi çok pratik bir şekilde gerçekleştirebiliyoruz. Şöyle çizelim. Şimdilik karakter arkada kaldı. Sorun değil. Bunu ayarlayacağız. Aynı zamanda tabii siz de dikkat etmişsinizdir. Tekrar şöyle seçim aracına geleyim. Boyama yapmayayım şu an.
Her tile arasında belirli bir boşluk var, mesafe var. Aslında bizim şurada inspector'a tekrar döndüğümüzde gap'leri sıfırdı. Böyle bir boşluk olmasını beklemiyorduk ama bunun da neden olduğunu birazdan göreceğiz. Devam edelim. Buraya kadar tamamladık. Yeni bir tile daha oluşturabilirsin diyor. İsterseniz biz de bunu yapıp öyle devam edelim. Tekrar Ruby Tiles'ın içerisindeyken Create iki D Tiles ve Rule Tile diyorum. Buna da Tile iki diyelim. Ruby'ye gelip Tile ikide de bir karo yapısı var. Bunu aldım. Ancak bakın Tile palete geldiğimde tabi bunu şu an kullanamam. Yine brush alsam da seçili olan tile'ım bu karo şeklinde olduğu için onu basacaktır. Bunun yerine bir tile daha ekleyeceğim. Şöyle burayı biraz geri çekip mouse'un tekerleğini kullanarak bunu yapabilirsiniz. Geri çekme ve ona basılı tutarak bu palette hareket etme. Hemen yanına tile ikiyi ekliyorum. Ee, bakın şöyle bir hata yaptım. Direkt tile'ın P N G'sini ekledim. O yüzden bunu yeni bir tile olarak kaydedeyim mi diyor. Hayır. Tiles'ın içerisinde zaten ben bunu oluşturmuştum. Dolayısıyla bunu gelip sürükleyip paletime alıyorum. Burada yine boyama işlemini gerçekleştirebiliyorum. Dilersem daha önce yaptıklarımı da değiştirebilirim. Yani burada kendi içerisinde tekrar değişimler sağlamamız mümkün. Ve bu şekilde environment'ı, oyun environment'ını oluşturuyorum. Şu an sahnenin tamamının görüneceği şekilde bir alanı oluşturdum. Ancak tabii bu kameranın konumu ve açısı değişecek. Daha büyük bir sahne oluşturacağız ileride. Şimdilik bu şekilde bir yerleşim olsun. Devam edelim. Brush kullanarak bir boyama yaptık. Bunu tamamladık. Şimdi yapacağımız şey bu paletteki yaptığımız çizimlerde ara arada kalan boşlukları ayarlamak. Bununla ilgili aslında dikkat etmemiz gereken nokta şu. Inspector'a tekrar gelip Tilemap'e gelelim. Daha doğrusu grid'e. Burada cell size'ları bir. Yani buna dikkat edelim. bir olmasına rağmen yalnız şu an istediğimiz gibi çalışmıyor. Şunu yapacağım arkadaşlar. Buradaki tile'ları oluşturduğum image'ler vardı. Hemen Ruby'de bakın şurada gördüğümüz resim dosyaları. Sprite bunlar. Bunların hemen alt kısımda ölçülerini görüyoruz. Bakın bu altmış dört çarpı altmış dört piksel genişliğinde bir resim. Siz de bunu çıktı alıyorsunuz. Çıktı alırken size soruyor kaç piksel genişliğinde olsun.
Ee, işte sizler de farklı çözünürlükte alıyorsunuz. Bu altmış dört altmış dört ancak piksel per unit, yani piksel başına olan birim sayısında yüz birim görünüyor. Dolayısıyla yüz ve altmış dört piksel arasında bir boşluk söz konusu oluyor ve bu boşluk şurada bizim gördüğümüz alanı oluşturuyor. Bunu düzeltmek için gelip pixel per unit'e ilgili resmin bu kare biçiminde olduğu için tabii tile yapısı altmış dört, yani bir kenarının uzunluğunu yazıp apply dediğimde bakın ne yaptı? Her bir piksel içerisinde bu resmin tam olarak görüntülenmesini, render edilmesini sağladı. Bunu tile iki için de yapayım. Yine onu seçiyorum. altmış dört deyip apply dediğimde bakın onu da oluşturuyor. Bu arada şu kısmı boyamayı unutmuşuz. Tekrar palete gelip bunu da şöyle boyayalım. Şu an gördüğümüz gibi tabii şu an yaptığımızda değişiklik bakın otomatik olarak artık bundan sonra hepsini o şekilde basmaya başlıyor. Şunu yapacağım arkadaşlar. Karakterimiz arkada kaldı. Bu arada tekrar basmayı kapatıp seçime gelelim. Tile ve karakter arasındaki, yani buradaki yapı arasındaki hangisinin önde hangisinin arkada kalacağını ayarlayabiliyoruz. Bunun için güzel bir ayarımız var. Onunla devam edeceğiz. Bu kısımları konuştuk. O yüzden devam ediyorum ben. Order in Layer diye bir mantık var Unity'de. Bunun üzerine konuşacağız ve dersimizi bu kısmını tamamlayacağız. Bundan sonra ders süresini daha bu şekilde mini mini kısa dersler şeklinde tutmaya çalışacağız. İlk dersler genelde biliyorsunuz proje kurulumu gibi işlemlerin olmasından dolayı uzun olur. Ancak bundan sonra daha odaklı ve e, dersin modüler şekilde ilgili konuyu anlatacak şekilde e, bölünmüş hallerini sizlere sunacağız. Şunu yapacağım. Öncelikle tile map'e gelip bunun order in layer'ını, daha sonra da karakterimizin order in layer'ını düzenleyeceğiz. Burada ondan bahsediyor. Geldim. Bakın burada grid yapısı sahneyi bu şekilde ızgaralara bölüyor. Tamam. Ancak tile map yapısı, dikkat ederseniz palette yaptığım çizimin görüntülendiği kısım, yani içi dolu olan kısım. Ve aynı zamanda bunun render edildiği kısım. Bakın tile map renderer diye bir nesne var. Bu arkadaşlar kapattığımda bakın onun sahnede görüntülenip görüntülenmemesini düzenleyebiliyorum. Elbette şu an görüntülenecek. Tile map renderer bileşeninin altında Order in Layer diye bir ayar var. Arkadaşlar bu aslında bildiğiniz katman mantığı. Yani Photoshop'ta da kullanılan, diğer tasarım araçlarında da kullanılan katman yapısı Unity'de de söz konusu. Burada sıfır katmanında. Şimdi burası sıfırda. Peki benim karakterim nerede ona bakayım. Bakın o da sıfırda.
Dolayısıyla bunlardan birini geriye atmak istiyorsam <clears throat> ya karakteri ön plana çıkaracağım. Örneğin karakterin order in layer'ını on yaparsam o ön plana çıkar. Bir de yapsam çıkar tabii ki. Ee, ya da tile map'i geri çekeceğim. Tile map genelde sahnedeki nesnelerden bağımsız olduğu için arkadaşlar onu daha geri bir planda tutabiliriz. Örneğin onu eksi onda tutabiliriz. Bizim player'ımız yine sıfırda kalsın. Dolayısıyla bakın şu an ön plana geçti. Ve projemizi başlattığımızda hem script'im çalışıyor hem de arkada oluşturduğum bakın tile map yapısı çalışıyor. Bu arada bu derste şöyle script'e bir kısaca bakmak için <clears throat> scripts'ten player controller'a gidelim. Burada şu oyuncunun pozisyonunu yazıyordu. Bunu da yorum satırı olarak kapatıp e, görüntülenmesini engelleyelim. Ve bu şekilde projemizi derleyelim. Yine Unity Learn'e dönüp atladığımız bir şey var mı diye bakalım birlikte. Bu da tamam. Bu arada yine sizler için bir challenge sunuyor. Tilemap'i farklı şekillerde oluşturabiliyorsunuz. Özellikle bazı strateji oyunlarında e, kare yerine işte çokgen yapılar kullanabiliyor. Altıgen, sekizgen gibi yapılar oluşturulabiliyor. Dolayısıyla ona yönelik de e, tilemap'ler oluşturabiliyorsunuz. Tabii çiziminizi de yine bu şekilde ayarlamanız faydalı olacaktır. Bir planlama yapabilirsiniz. Burada ondan bahsediyor. Bakın. İşte player'ın e, nasıl bir e, çevrede dolaşacağı, nasıl hareket edeceği. E, sonuçta oyunda çeşitli N P C'ler de olacaktır. Yani oyuncu olmayan karakterler. Bunların başlangıç noktasının nereler olacağı, işte düşmanların nerelerde patrol işlemini gerçekleştireceği. Patrol işlemi arkadaşlar e, genelde N P C'lerde A noktasından B noktasına, B'den C'ye ve tekrar A'ya dönüşünü temsil eden, yani oyun içerisindeki düşmanların belirli bir güzergahı takip ederek hareket ettikleri noktalar. Birçok oyunda, platform tabanlı oyunlarda da karşılaştığımız örnekleri var. Bunları planlayabilirsiniz. Bunlara yönelik sorular var. Ee, işte damage alacağı alanlar nereler gibi. Bunu da tamamlandı olarak işaretliyorum. Tamam diyorum. Sonraki yapacağımız işlerle ilgili bizi bilgilendiriyor. Ancak zaten biz e, birlikte bunu ilerleyeceğiz. Tamam diyerek bir sonraki konuya, şuradaki Read Keyboard Input başlığına geçip bu dersi burada sonlandırıyorum. Bir sonraki derste yine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.